Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane süper kahramanlar modunu tanıtacağım. Evet. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Kurulumu için yeni dünya oluşturacağız. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar unutmayın. Yaratıcı yapıyoruz. Ondan sonra ne yapacak? Ha, kaynak paketlerinden paketlerin MCU attım V5. Bunu arkadaşlar etkinleştireceksiniz. Buna daha güncellemeler gelecek. Şu an birazcık süper kahraman var. O kadar da fazla denilmez. Arkadaşlar Iron Man, Avengers bu arada dünyayı oluştursun, geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunların craftları yok diye biliyorum ama belki de vardır. Bilmem. Şimdi almak için slash telefon kasmasaydı iyi olurdu. Function Iron Man arkadaşlar. İlk başta ben Iron Man'in zırhlarını almaya gösteriyorum. Sonra Avengers, Kaptan Amerika'ya gideceğiz. Ha geldi ya. Sonunda ya. Şimdi ilk olarak size ben bunların hepsini mi göstereyim ya da yok. İlk olarak aklıma ben bir şey unuttum ya. Onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar yumurtalarda olması gerekiyordu galiba. Evet. Şimdi bunu alıyorum ve bunu alıyorum. Bunu da alıyorum. Arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz gibi böyle. Bekleyin, ben bir şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada bu Mark 5. Ben niye söyledim ya? Söylemek zorunlu muydu? Dur F5 alayım da öyle görün. Öyle daha güzel gözükür. Önden gözüksün bir. Git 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 ve çat. Gördüğünüz gibi zırh. Mark 5. Efsane. Uçabiliyorsun. Yanma efekti de var arkadaşlar bu arada. Raptor var. Ondan sonra ışın atabiliyorsun. Ben bunu tekrar bir birinci şansa mı alsam? Alam ya birinci şansı. Birinci şansı alam da mod efsane ya. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar Iron Man'in ikincisini de diğer videoda mı göstereyim yoksa bu videoda mı göstereyim? Bu videoda ne kadar zaman yeterse o kadar zırhı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi böyle çantayı denedik, onu da atabiliriz. At Mark 5'i de at ya. Evet. Şimdi bu da Mark 7 arkadaşlar. Evet. Mark 7. Bunu da üstüne gelince giyiyor zaten. Ya ben de niye böyle gözüküyor? Bende görüntü bozukluğu var arkadaşlar. Sizde olmaz. Bir de bunda değişik bir şey var. Yakma özelliği bunda da var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi yakabiliyorum. Exit Mark 7 var ondan sonra. En sevdiğim özellik. Bakın. Koruma modu arkadaşlar. Bu burada kalsın. Ondan sonra Star Case. Buna da arkadaşlar zırhlarınızı koyabiliyorsunuz. Ben Mark 7'yi buraya mı atsam?
Ben Mark 7'yi bir çıkaracağım. Hangi zırh? Zaten ben şöyle Mark 1 göstereyim. Zaten Mark 1'de de bende görüntü bozukluğu var. Mark 1'de gösterelim. Çat. Ya işte görüntü bozukluğu var ama arkadaşlar böyle zırhlar efsane böyle koyulabiliyor. İsterseniz koymayabilirsiniz. Tamam, şimdi artık diğer zırhlara geçelim. Size önemli olanları göstereceğim çünkü hepsi bile bile aynı arkadaşlar. Mark 42 var ondan sonra. Gördüğünüz gibi bakın ayrılma efekti. Giydiğinizde bunda arkadaşlar bu ne işe yarıyor bakalım hemen. Patlatıcı galiba bu arkadaşlar. Ve bunda tarama var. Ve füze. Bu zırh çok efsane. Ve bunda tekrar şunu şöyle yapabiliyorsunuz ya. Tekrar ayırabiliyorsunuz. Ve bunu da böyle koruma moduna alabiliyorsunuz. Çok efsane. Ondan sonra zaten bunların hepsi birebir aynı. Bir tek şunu göstereceğim arkadaşlar. Bu ne diye sormuşsunuzdur. Bu arkadaşlar Mark 7. Hani Avengers 1'de Yılmaz'a bir izleyenler bilir. Şimdi Iron Man'in bilekliğinden şöyle uça uça bir zırh geliyordu. Iron Man'i düşmekten kurtarıyordu. Alınca zaten bunu da gösterdim ne amaçlı olduğunu. Gördüğünüz gibi bu da Mark 7. Çıkaralım şunu. Zaten orada bir tane daha vardı, göstermiştim. Şimdi ondan sonra şöyle savaş makinesini göstereceğim. Savaş makinesinde ben de bazı zırhlarda görüntülü bozukluğu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda da aynı Mark 42'nin özellikleri var ama göstereyim dedim. İşte bak gördüğünüz gibi yine görüntü bozukluğu. Şunları bir atam ya. Ondan sonra hangi zırhları göstersem. Evet, şimdi de şeyi göstereceğim. Ivan Vanko'yu arkadaşlar. Ivan Vanko var. Ivan Vanko arkadaşlar da o da çok güzel ama bunun şeyi yok mu ya, yıldırımlı şeyi? Hani Iron Man'in kılıcını kesmişti ya Iron Man'in şeyiyle. Elektrikle. Anladınız siz. Bu da arkadaşlar Iron Man 1'deki Mark 1'i hani güçlendirmiş miydi, ne yapmıştı? Mark 1'e bir şeyler yapmıştı ve gördüğünüz gibi o çok güzel. Yani ne diyebiliriz ki, mod efsane abi. Ondan sonra bunda da yakma özelliği, yakma özelliği var. Şimdi bunu da at.
Başka ne var? Sonra arkadaşlar Iron Legion. Iron Man 3'teki Iron Legion var arkadaşlar. Tabi bunu hemen göstermeyeceğim şimdi. Iron Patriot göstereceğim. Yani Türkçesi olarak Demir Vatansever. Gördüğünüz, bunda da mı görüntü bozukluğu var? O zaman size böyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Iron Patriot, yani Demir Vatansever. Çok güzel. Zaten özellikleri birebir aynı. Iron Legion arkadaşlar. En sevdiğim. Bunu böyle yapınca gördüğünüz gibi etrafımıza tüm zırhlar geliyor. Ya arkadaşlar hatta bazıları hareket bile ediyor. Gördüğünüz gibi Iron Legion. Şunları öldürelim. Geberin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Iron Legion'ı. Bunu gösterdim. Ondan sonra gösterdim arkadaşlar hepsini birebir. Bu arada zırh ha bir şey göstermeyi unuttum. Zırh askısı da değişmişti galiba. Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zırh askısı da şöyle bir şey olmuş. Bu da efsane. Şimdi bir tane çıkardığım zırhı geri mi alsam? Nerede Iron Patriot? Onu mu diksem? Yok ya. Yok, telefon kasıyor. Alacağım şu Mark 1'i arkadaşlar. Mark 1'de görüntü bozukluğu var zaten ya. Alsana şunu. Heh. Arkadaşlar hem buna koyabilirsiniz hem de şu camlıya koyabilirsiniz. Bana göre diğeri daha iyi arkadaşlar. Ben şuna koyarım muhtemelen. Bir tane Iron Man evi yaparsam yapıtı. Evet arkadaşlar, diğer Iron Man modunu yani Iron Man 2 tanıtmamı istiyorsanız hatta size göstereyim Iron Man 2'yi. Slash Iron Man yazıyorum. 6 like arkadaşlar. 6 like'a diğer Iron Man modunu da göstereceğim de Funstone yazıyorduk değil mi? Evet. Iron Man 2 arkadaşlar. Iron Man 2'de daha çok zırh var. Ben zırhları şimdi göstermek istemiyorum. Sonra arkadaşlar ondan sonra Avengers var. Gördüğünüz gibi Avengers yazılabiliyor. Ve Captain America var arkadaşlar. Cap yazınca çıkar. Niye çıkmıyor ya? Görüşürüz. Bye. Kanala abone olmayı unutmayın.